Dün gece eve gelen adam var ya, şu Rasim, canımı yakmak istiyor. Kafamda bir plan var ama yardıma ihtiyacım var. Bu şişeden de böyle bir 10 damla hepsini döksen onu.
Ne bu Nur Hanım?
Adam biraz saçmalayacak. Bizim amacımız o zaten. Rasim saçmalasın, itibarsızlaşsın.
Dur, dur. Sen bunu iç. Kızım hadi iç. İçine ne koyduğunuzu anlayalım. Geçin bakalım içeri.
Şişeyi ver çabuk.
Ne yapıyor bu manyak böyle ya?
Polise donunu mu attı o?